Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 196 numaradayız. Markaların buluştuğu yerde Maas Center'dayız. Korkmaz, Arzum, Noblife, Karaca, Maas ve daha birçok markanın buluştuğu yer burası sevgili izleyicilerimiz. Ev tekstilinden hediyelik eşyaya, mobilyadan halıya, A'dan Z'ye her şeyi bir arada bulabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, burada da inanılmaz indirimler var. Bakalım Gudrunstrasse 196 numarada Maas Center'da ne gibi indirimler var, turumuz başlıyor. Sevgili izleyicilerimiz, Noblife markasının isterseniz bütün ürünlerini %20 indirimde alabilirsiniz. İsterseniz çeyizim kampanyası var. 929 euroluk bu çeyizim kampanyasını sadece 699 euroya alabilirsiniz. Arzum, Korkmaz, Noblife, Maas ve daha birçok markayı burada bulabilirsiniz dedik sevgili izleyicilerimiz. Her markanın bütün ürünlerini tek tek veya çeyizim set halinde alabilirsiniz. İşte Karaca. Karaca markasının çeyizim seti var. Normal fiyatı 879 euro. Burada ise Maas Center'da sadece ve sadece 699 euro. Bu çeyizim setini almayacağım, ben tek tek parça alacağım diyorsanız istediğiniz modelde Karaca'nın bütün ürünleri burada sergileniyor. Havlu, bornozdan nevresim takımına, battaniyeden yatak örtüsüne, kısacası ev tekstil üzerine aradığınız her şeyin daha fazlası Maas Center'da, hem de büyük indirimlerle. Gelin farkı görün. Maas Center'a uğramadan halı almayın. Birçok markayı ve birçok modelin her ölçüde halı ve yolluğu Maas Center'da sizlerin beğenisine sunuluyor. Hem de inanılmaz bir fiyata %50 istisnasız bütün halı ve yolluk çeşitlerinde %50 indirim. Halı alacaksanız Maas Center'a uğramadan halı almayın. Noblife, Arzum, Korkmaz, Maas, Karaca ve birçok markayı bir arada bulunduran Maas Center Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 196 numarada. Matzleinsdorfer Platz'tan köprünün altından geçtiğinizde Gudrunstrasse'ye girdiğinizde mezarlığın hemen karşısında solunuzda. Önünde geniş park yeriyle uzman kadrosu ile sizlere hizmet veriyor. Sevgili izleyicilerimiz, %20'den başlıyor %70'e kadar birçok ürünlerde özel indirimler var. Gelin bu indirimlerden mutlaka faydalanın. Ev tekstili üzerine, evinizde bulunan bütün lazım olacak eşya üzerine ve halı üzerine aradığınız her şey burada var. Gelip Maas Center'ı görmeden kesinlikle alışveriş yapmayın. Gelin farkı, kaliteyi, ayrıcalığı Maas Center farkıyla yaşayın. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.